marketten bir şey Hoş geldin Yusuf Hanım. Marketinden ne almak istersin? Ne, neler olduğunu söyleyeyim mi marketimde? Evet. Beyaz çikolatan var. Hoşbeşim var. Kekim var. kurabiyem var. Bisküvilerim var. Pizza kareklerim var. Cipslerim var. Balık kareklerim var. Gördüğün gibi ne kadar şey var değil mi? Evet. Bisküvim var. Çekirdeğim var. Çikolatam var. Çok şeyim var. Çikolatalı süt tozum var. Ne almak istersin peki? Kurabiye. Tamam kurabiye. Bakayım hemen fiyatına. E, 6 lira. Almak ister misin? Almak Tamam. Bir dakika. Tamam. Başka ne almak istersin? Başka. Tamam. Bundan da almak istiyorsun. Ha? Bunun da fiyatına bakayım. Bunun da fiyatı 1 lira. Tamam. Tamam. Başka almak ister misin? Başka ne alacaksın? Başka. Cips. Cips almak istiyorsun. Tamam, fiyatına bakayım. Eee bunun fiyatı 4 lira. Tamam. Alacak mısın? Buyurun. buyurun, buyurun. Tamam. Başka ne almak istersin? Başka. Tamam. tamam pizza kayken almak istiyorsun. 2 lira. 2 lira. Alacak mısınız? Alacağım. Tamam. Tamam buyurun. Başka ne almak istersiniz? Çekirdek mi almak evet. istersiniz? Tamam çekirdek. Çekirdek 9 lira. Tamam. Aynen. Buyurun. Tamam. Vay baba siz de tüm marketi alacaksınız. Evet. Bey. Tamam başka ne almak istersiniz? Ba, ba başka bir şey almak istemem. Tamam başka bir şey almak istemiyor musunuz? Evet. Tamam. Toplam fiyatı söyleyeyim mi? Evet. Şöyle. Toplam 22 lira borcunuz var markete. Tamam. Bir TM almak ister misin bunu? Ha, evet. Tamam buyur. Parayı alabilir miyim? Tamam. Görüşürüz. İyi günler Yusuf Kan Bey. İyi, iyi, i̇yi, günler. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Tamam bakar bakalım. bakalım. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz.